Bugün dışarı çıkacağım. Video çekeceğim. Dışarı çıkacağım derken biraz market falan geleceğim. Çünkü burnumun ödemleri var. Onu yapmak istiyorum. Işığı da açayım. Ödemlerimi falan almak istiyorum. Biraz da dolaşmak istiyorum. Çok sıkıldım çünkü. Giyinelim beraber. Beraber dışarı çıkalım. Marketleri gezelim. Marketleri gezelim. Şimdi giydim. Pantolonla siyah falan giydim. Böyle yani. Şimdi saçımızı açalım. Burada ben karşı. Şimdi saçımızı açalım. Çünkü çok sıkıldım evden. Oh. Böyle daha iyi oldu. Şimdi nasıl seveceğim böyle. Geldikten sonra burnumu yıkarım ya. Şimdi çoraplarımı giyeceğim. Bir dakika. Çoraplarımı giyiyorum. Bir dakika hapşuracağım. <coughs> Burnum, burnum, burnum. Aslında kombinim güzel oldu bu arada. Tam net gösteremiyorum. Öyle. Şimdi bunu kaban giyeceğiz. Ay, şimdi dışarı çıkalım. Az önce bir video yaptım. Videom kesildi, kırpıldı. Öyle olunca da ben video çekemiyorum. Yani video birleştiremiyorum. Keşke birleştiren bir kişi olsa. Keşke birleştirebilsem. Ama yapamıyorum şu an. Şu anlık yapamıyorum. Şöyle göz altındaki şeyleri sileyim ki insanlar demesin. Bu kızın gözleri niye böyle? Neyse hadi gidelim. Şu an ayakkabılarımı giyeceğim. Ayakkabılarımı giydim. Saçlarımı düzelteyim. Tamam. Şimdi asansörü falan bekliyorum. Öyle. Belki dışarıda çok çekemem. Şimdi çekiyorum ki. Öyle kendimi göstereyim. Asansöre basayım. Kamerayı çeviremem. Bu arada saçlarım ne kadar parlak duruyor. Şimdi ağlama. Nasıl seveceğim? Şimdi çıkıyoruz.
Öyle şu an Porsuk'a doğru gidiyorum ya. Önce marketi gezmeyeceğim. Porsuk'a gezeceğim. Şöyle Porsuk'a falan geldim, göstereyim. Güzel, güzel çıkıyor bu arada. Şöyle gidiyoruz. Etrafından dolanıyorum. Şöyle evin etrafından dolandım. Biz Porsuk'a yakın olduğum için Porsuk'tan biraz dolandım. Biraz market market gezmek istiyorum. Sıkıldım çünkü. Şey giderim belki. Şu taraftan mı gitsem, şu taraftan mı gitsem? Şu taraf daha yakın oluyor. Bir de mikrofon almak istiyorum ya. Mikrofon takıp böyle böyle videolar çekmek istiyorum. Öyle. Bir şeyim var mı? Yok. Güneş o kadar güzel ki inanamazsınız. Eskişehir'de herkes burayı bilir herhalde. Şu an BİM'e giriyorum. Bakalım neler var. Burnum üşüdü ya. Düştü. Burnum akıyor. Şöyle bir şey var. Göstermek istiyorum. Neymiş? Portakal. <coughs> Böyle markette geziyorum ya. Bu arada yeni cipsler çıkmış.
Anneanne, evde su kalmamış, alalım mı?
Ama bakın. Çok o kadar wow değil yani.
Bak bunun ben çok tadını çok merak ediyorum. Bir de çok pahalı. Aşırı derecede pahalı. Gözaltı. Bu arada. Çin maskeleri. Kore maskeleri. Bu arada raflar hepsi bitmiş bu arada. Bunun tadını bilen var mı? Tekrar yanında.
6 tane mağaza arattırdım burada. Arattırdım yani. Yani yok.
Şu örgüyü çok beğendim. Rengi de çok güzelmiş. 139 TL yani 140 TL. Çok pahalı. Aşırı derecede pahalı. Bir de şey daha göstereceğim. Çok pahalı. Şu örgüyü biliyorsunuz. Kendim örüyordum. Bu kalını. Benim ördüğüm incesi. Öyle. Hiçbir şey almadım. Çünkü hiçbir şey güzel değildi. Beğenmedim. Örgüyü almak istiyordum ama örgü uygun mu? O kadar para almadım yanıma. <coughs> Eskişehir'de sıfır öyle. Burada bir cami var. Ablam sürekli şey geliyor. Kursa geliyor. Bu arada çok üşüdüm. Telefonum düşecek. Niye yapışmıyor bu ya? Yapıştı. Telefon düşüp düşüp duruyor ya. Şey nasıl? Çok güzel değil mi? Pijamalarımı giydim. Çok güzel olmuş böyle. Tuhaf.